Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar çok değerli dostlarım. Sizlere geç bir saatte sesleniyorum. Bunu biliyorum ama sevgili dostlar bu saatlere kadar çalıştık. Ee, sizlere e, yakın zamanda tanıtmış olduğum bez fırçalarımız vardı. Onların kalıplarını, bıçaklarını yeniledik. Ee, kısıtlı sayıda da olsa bir parti mal yaptık. O malı sizlere arz etmek istiyorum sevgili dostlar. Umarım beğenirsiniz. Çünkü değerli dostlarımız, e, deneyenler oldukça beğendiler. Bu beğenilerin arkasında bazı dostlarımız isteklerde bulundu. Lütfen WhatsApp'tan e, isteklerinizi yazınız. Ne kadar acele ederseniz o kadar çabuk elinize gelecek. Çünkü dediğim gibi bu belli bir sayıda. Sonrası Allah kerim. Neden sonrası Allah kerim diyorum arkadaşlar. Hiç kimse yanlış anlamasın. Malzeme yaptırmak gerçekten istediğin malzemenin çalışmasını kendin üretmiyorsan bir başkasına yaptırmak gerçekten çok zor. Kendim koşturarak e, sevgili kardeşlerime yardımcı olarak açmaya çalıştık ama e, fiyat konusunda zannediyorum bu bir promosyon ve tanıtım fiyatı olacak. Onun dışında çok açık ve net e, fiyatlar bu fiyatlarda kalmayacak. Alan kazanır diyeceğim. Öncelikle arkadaşlar malzememiz gerçekten seri olan kumaştan imal ediyoruz. Parça kumaş değil. Bunu kesinlikle ve kesinlikle belirtmek istiyorum. Seri kumaş ve top kumaş. Efendim kumaşların boyamalarını kendimiz atölyede yapıyoruz. Niye combo kumaş? Niye combo fırça? Sevgili dostlar, şimdi farklı ustaların farklı yapıda, farklı materyaller, yani farklı özellik kullanarak çıkardığı çelikler var. Birçoğumuzun başına geliyordur. Kılası geciken çelikler var, özellikle bıçaklar var. Biz şunu düşündük. Yeşil bez bu kadar farklı ustanın, bu kadar farklı karakterdeki efendime söyleyeyim bıçağın üzerine sürtüyoruz ve ısrarla tek bezi sürtüyoruz. Ama işte böyle geriye kalan inatçı kılaları nasıl dökeceğiz diye düşünürken bir şekilde bu kardeşlerimizle tanıştık. Bu fikri ortaya çıkardık. Combo kumaş her renk farklı sertlik yapısında farklı uygulamalar alıyor. Sonra biz bunu kesiyoruz, biçiyoruz ve dikiyoruz. Sevgili dostlar iki yüz elli çap.
yüz kumaş. Dediğim gibi yüz kumaşı da bir daha bulamama ihtimalimiz var. Sebebine gelince makine dikimde çok zorlanıyor. Çok ciddi manada iğne zayiatı veriyor. Onun için bunu düşürme ihtimalimiz var. Onu da sizlere takdim edeceğim. iki yüz elli çapında üç farklı karakterdeki kumaşıyla birçok bıçakta kılayı hızlıca dökecek arkadaşlar. iki yüz elliye yirmi beş, yani üç beygirliklere uygun yirmi beş delik sevgili dostlar. Bu bir. iki yüz elliye yirmi, bu da bir beygirlikler için sevgili dostlar. Yine sevgili dostlar üç beygirlikler için üç yüz çapında yirmi beş delik. Bunların deliklerini sevgili dostlar e, kumaşın esnemesini düşünerek e, efendime söyleyeyim kalıplarını sıkı sıkıya yaptırdık. Yani birkaç milim düşük yaptırdık. Siz de biraz e, sıkıca sokacaksınız bunları. Öyle olacak ve daha mukavemetli ve daha sağlam duracak. Balanslarının alınması için topyekün, yani büyük kütleler halinde çekiyoruz sevgili dostlar. Bir de sevgili dostlar yine üç yüze, üç yüze yirmi beş delik ancak yetmiş beş yetmiş beş kumaştan oluşan daha geniş çalışmak istiyorum diyen arkadaşlarımız için ürettiğimiz bir ürün. Bunu stabil taktığınızda yapıştırmaya gerek kalmadan düşünüyorum. Sevgili dostlar, dediğim gibi adet sayısı çok kısıtlı. Ama şöyle söyleyeyim, Kurban Bayramı'nın hemen arifesinden bu yana ciddi uğraşıyoruz ama. Yani gecemizi gündüzümüze, gündüzümüze kattığımız zamanlar oldu. Çok ciddi uğraşıyoruz. Birçok arkadaşımız denedi. Deri masat kıvamına çok yaklaştı sevgili dostlar malzeme. Bunun dışında iki şey daha söyleyeceğim. Kahverengi cila zannediyorum mavi ciladan daha bu manada az iz bırakacak. Ve bıçak bileme konusunda, bakın üstüne basa basa söylüyorum. Bıçağın kılasını alma konusunda zannediyorum bir adım öne geçecek kahverengi. Onun da çalışmalarını yapıyoruz. Bir de biraz ağır da ilerlesek tek mil üzerinde üç beygir motora tek milde üç ayrı çalışma malzemesi koyabileceğimiz bir motor üzerinde çalışıyoruz sevgili dostlar. Çok böyle geniş kalemler yapmayacağız. Yapmak da istemiyorum. Ee, yapabildiğimin en iyisini ve en doğrusunu yapmaya çalışıp şöyle bir elin parmaklarını geçmeyecek kadar kalemdeki malzemeyle sizlere hizmet verme gayretinde olacağız.
Biz sizlere malzemeyi arz ettik. Talep ve takdir sizden sevgili dostlar. Şimdiden alıp kullanacaklara hayırlı olsun. Hayırlı akşamlar. Hoş kalın, hoşça kalın.